Hoş geldiniz. Bugün haymana gözlemesi tarifiyle geldim. Bu işi yıllardır yapan, mahallede sevilen, çok tercih edilen bir hanımefendiden bu tarifi aldım. Çok memnun kalacağınıza eminim. Hemen elinizin altındaki malzemelerle o kadar kolay bir şekilde yapılıyor ki. Evet, şimdi tarifine geçelim. Hamurunda ne var?
Un, tuz, su.
Bezeleriniz de bayağı büyük.
Evet. Bir kişi doyuyor yani gözlemeden. Dediğim gibi kibar yiyen bir insan fazla bile geliyor.
Bayağı büyük. Evet.
Mesela benim kızlar bir tane yiyemiyor. Torunlar bir tane yiyemiyor. Fazla geliyor onlara.
Bunu köyde çalışanlar olacak ki iki tane az gelir.
Heh. Aynen.
Ay babam bir güzel anlatırdı ki onu.
Ne?
Kolumuz yorulana kadar yerdik derdi.
Nerelisiniz?
Kırşehir Kaman.
Ha, Kırşehirlisiniz. Bir.
O kadar güzel anlatırdı ki.
Ben de Haymanalıyım.
Bayağı müşterileriniz var mı?
Var var. Paşa'da herkes biliyor.
Hmm.
Günlere istiyorlar gün yaptıklarında. Sipariş verirler, gelir alırlar, sıcak götürürler, saatine göre verirler.
Sadece gözleme mi yapıyorsunuz başka?
Sadece gözleme yapıyorum. Eskiden bazlama da yapıyordum ama şimdi sadece gözleme yapıyorum.
Peki içine ne katıyorsunuz?
Sıvı yağ.
Bazen katı yağlı sıvı yağ katılıyor.
Ha, yok yok, katı yağ isteyen oluyor.
Hı hı.
Onlara da margarini yapıyorum.
Bak onu bizde biz köy çöreklerimiz var.
Onlar kaymakla yapılıyor, o ayrı.
Yok yok, biz de normal margarin katıyoruz da tereyağı katarız da.
Margarinle mi? Margarinle isteyen olursa margarinli yapıyorum.
O bir daha bir güzel oluyor sacın üstünde var ya.
Onlar biraz daha gevrek oluyor da margarini biraz zor.
<laughs> Çıtır çıtır böyle ağzından aka aka.
Biraz zor oluyor. <laughs> Kimi müşteriler margarinli istiyor.
Benim YouTube kanalımda var onun tarifleri, bizim çekimlerimiz oldu.
Öyle mi?
Ve dikkatimi çekti bugün şimdi geçerken ne yapıyor dedim. Acaba tarhana yoğuruyor desem vakti değil.
Yok, vakti değil.
Hiç görmemiştim. Bir çekeyim dedim.
Sağ olasın.
O küçücük yerde nasıl açıyorsunuz? Bayağı da bayağı da büyük.
Var da. Şey, oklavam şey. Kesim oklavamı.
Kessen de şeyin açımın büyük.
Açılıyor, açılıyor.
Bayağı büyük.
Açılıyor. Gözlemeyi açarken yufkayı çok büyük açmıyorsun zaten. Orta boy açıyorsun. Yufkayı katlayıp koyuyorsun tekrar.
Yağlayıp şimdi oldu. Ben gözleme gibi açıyorsunuz sandım.
Ben şimdi açayım da bak.
Tamam.
Bir tane açayım da bak.
Biz yufka gibi açıyoruz. Öyle yapıyoruz. Bizim meşhur kömbelerimiz var. Bir onu da çekeceğim inşallah. Kaman'ın meşhur kömbeleri.
Öyleymiş. Duydum ama hiç yemedim.
Çok o. Onun ustaları var bizim köyümüzde özel.
Doğrudur. Herkes her şeyi yapamıyor tabii ki.
Evet, gerçekten çok güzel yapanlar var.
Geçen gün ben bir aldım geldim. Tadına oruçtum yolda, orucumu açtım.
Hı.
Ay tadına doyamadım. Daha tadı damağımda. <laughs> Yemin ederim daha tadı o kadar güzel.
Güzel de yaptıysa
Onlar da gözlemeciydi. Çekim yaptım.
yaparım. Yani öyle herkesin her yaptığını da beğenmem.
Öyle mi? Bak özel tarifleriniz varsa alabiliriz. Seve.
Helvaları çokça olur.
<gasps> Ay bak şimdi.
Kekleri.
Öyle bir tarife uyup da şunu şöyle yapayım diye yap.
Aynen hiç.
Kendim yaparım.
Kendim damak zevkime göre.
Ha. Ben ona eklerim, eksiltirim, kendim yaparım diyor.
Evet. Öyle buluyorsun zaten. Öyle güzellik oluyor. Ben o mayonezi mesela öyle buldum dediğiniz gibi. Dedim ben şunu katacağım, şunu katacağım, şunları katmayacağım. O kadar güzel oldu ki yapanlardan da çok güzel geri dönüşler alıyorum.
Anladım. Hiç gerek duymadım. Daha doğrusu bizim evde mayonez tüketen bir aile değiliz. Ben klasik yemekleri çok seviyorum.
Şimdi çocuklar okumaya gidince dışarıdan aldılar mayonezi de girmezdi bizim eve de. Ama Rus salatası şu bu derken ketçap.
Evet, kızlar büyüdükten sonra.
Dur dedim yapayım aynen çocuklarım büyüyünce.
Aynen, aynen, aynen. Ben de kızlar yapıyor.
İşte makarna salatası, Rus salatası derken o yüzden mecbur dedim ben bunu yapacağım.
Onları da kızlar yapıyor, evet.
15 saniyede oluyor ve muhteşem oluyor.
Anladım. O zaman sen o tarifine gireceksin.
Çok memnun kalırsın.
Tamam. Kaç çocuğun var?
3.
Büyükler mi?
Büyük, hepsi büyük.
Sen kaç yaşındasın kız? Ya çocuk gibisin maşallah.
Ay öyleyim ki gönlüm genç. <laughs>
Vallahi kendin gencecik.
Allah razı olsun, beni çok motive etti bu sözleri. Evet, yılların alışkanlığıyla gözlemeyi görüyorsunuz ne kadar güzel açtı. Önce bir çay tepsisi büyüklüğünde açıyor. İçerisini yağlayıp bir kenara alıyor. Dinlendiriyor ve sonra böyle kare şeklinde açıp pişiriyor. Pişirirken de üzerini yağlıyor, şimdi birazdan göreceksiniz. Ve gözlemelerin tanesini 5 liradan satıyor. Hatta iç malzemesini getirenlere de içini ayarlayıp veriyor. Yine aynı 5 liradan verdiğini söyledi. İç malzemeleri kendinden olunca görüyorsunuz böyle yağlıyor. Bir zarf gibi katlıyor. Bir kenara alıp dinlendiriyor. Evet, dinlenen hamuru alıyor. Onu sacın üzerinde görülen kadar açıp düzgün bir şekilde, gerçekten çok düzgün açtı. Üzerinde yağlıyor pişerken de. Bir yandan da sohbet ediyoruz. Kanalım hakkında bilgi veriyorum hanımefendiye.
Genelde yöresel tarif veriyorum. Besmecimiz, dolma köftemiz, sulu köftemiz bizim yöreye ait. Bizim mesela oranın yaptığı gibi kimse yapmıyor sulu köfteyi. Herkes yapıyor ama bizim çok farklı. Sırrımız var. Birkaç hatta. Mesela bizim reyhanımız çok meşhurdur. Mor değil, yeşil reyhan.
Anladım.
Sizin var mı?
Saksıya ekerim. Ki biraz kışa da biraz kurutuyor.
Reyhan başka bir şey.
Reyhan ben de çok seviyorum. Her şeyi de çok seviyorum reyhan.
Aynen öyle. Biraz anlatın.
Ne anlatayım kız?
Bir sırrını, kendi bulduğum bir sırrını.
Ay ben bilmiyorum. Ben her şeyi kendim yaparım. <laughs> Ben pratik hiçbir şeyim yok.
Evet, belli işte, becerikli kadınsın. Konuşmandan, şöyle duruşundan yani hükümet gibi kadınsın.
Ay sağ olasın. <laughs> Benim annem çok yemek yapan bir insan değil. Yemek yapmayı bilmez. Onun için herhalde yemek yapmayı çok seviyorum.
Evet.
Yemeği de çok seviyorum.
Evet. Damak zevkiniz var.
Var var. Seviyorum çünkü yemeği.
Bu güzel tarif için ve sohbet için çok teşekkür ediyorum kendisine. Ve yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Like butonuna basarsanız çok sevinirim. Hayırlı günler.